Çalışıyorsun değil mi? Çıkar şu maskeni de yüzünü görelim. Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Ejder'in yerini söylemeden ölürsen diriltir bir daha öldürürüm seni. Yeter. Ah! Yine kaçırdım elimden.
Sorma ortak. Maskeli kızı son anda kaçırdım elimden. Kavaklı sokaktayım. Gel al beni buradan ya. Tamam. Ah! Vicdansız ya. Bileğimi kırıyordu ya.
Aptal herif. Ejder'in hesabına çalıştım sanıyor. Gerizekalı, senin yüzünden Ejder'in yerini öğrenemedim. Bir daha karşıma çıkarsan bu senin sonun olur komiser.
Kolay gelsin yakışıklı. Ortak.
Depoda yakaladığımız adamları karakola yolladım. Hadi gidip öttürelim şunları.
Boşuna ümitlenme. Konuşmazlar. Konuşsalar bile hiçbir şey bilmiyordur onlar. Fakat maskeli kızla kılıçlı kadını yakalayabilseydik her şey çok farklı olurdu. Demedi deme ama kızın Ejder'le bir bağlantısı var ama ne?
Çok açık. Kertenkelenin intikamını almak istiyor. Ya ortak, Zehra bu, Zehra. Ya niye inanmıyorsun bana? Bak, bu kertenkeleyle Zehra birbirlerine çok aşıktılar usta, çok. Ejder kertenkeleyi 2 yıl önce öldürünce mevzu orada bir karıştı.
E yeter. Yeter. Yeter, dinlemek istemiyorum artık bu deli saçmalarını. Zehra öldü diyorum. Neden anlamıyorsun? Öldü.
Ortak bilmiyorum da ben ne zaman bu konuyu açsam sen böyle bir inceden atar yapıyorsun. Hayırdır?
Açma o zaman sen de konuyu.
Tamam. Tamam ya. Açmayız. Allah Allah. Maskeli kızın yüzünü gördün mü?
Görmedim. Nasıl göreyim? Maskesi var kızın.
Yüzünü nasıl değiştirdi acaba? Ben çok merak ediyorum usta. Tıp çok ilerledi. Surat bu ya.
Oğlum sen manyak mısın? Gıcık mısın sen ya? Sen beni sinirlendirmekten zevk mi alıyorsun?
Ya ne yaptım ben şimdi?
Bak bir de soruyor. Biraz önce açma demedim ben sana o konuyu.
Tamam ya, açmam. Bir daha sen istesen de açmam ben bu konuyu. Bir şey diyeceğim ama sen de çok merak ediyorsun o maskenin altındaki yüzü. Ediyorsun usta, gözlerinden okuyorum o merakını.
Etmiyorum Yılmaz. Etmiyorum, anladın mı? Hiçbir kadının yüzünü de merak etmiyorum. Bitti.
Ya etmiyorsan etme ya. Bana ne? Nereye gideceksin sen? Otele mi?
Otele. Çok yorgunum oğlum.
Yani niye otel köşelerinde sürünüyorsun ki usta? Gel mahallede sana şöyle güzel bir ev tutalım. Takılırız hem beraber.
Tamam. Yarın konuşuruz.
İyi sen kullan şu arabayı da ben.
Tamam geç, seni bırakacağım ben.
İyi iyi.
Kapıyı açalım.
Kızıl Ejder yaşıyor. Malikaneye gidip onları korumam lazım. Tehlikedeler. Evet. Zeynep Şanlı kimliğiyle gireceğim. Bütün detaylarını biliyorum. Bir sorun çıkmayacak. Merak etme, tamam.
Aptal! Aptal kız! Elinde sonunda yakalayacağım seni. Bülbül gibi öttüreceğim seni.
Ejder'in yerini söyleyeceksin kızım.
Ejder'in yerini söyleyeceksin.
İntikamını alacağım bir tanem. Seni benden alanları toprağa gömeceğim. Söz veriyorum. Söz. Akıncı. Neredesin? Ölmediğini biliyorum. Sana ihtiyacım var. Bunu sensiz başaramam.
Çok mutluyum. Ya Hicabi, ben çok heyecanlıyım. Yarın beni istemeye geliyorsunuz. Sonunda oldu ya.